Sözleşme kitabı ve direnç oku nasıl kasılır? Arkadaşlar bu videoda bunu anlatırız. Haydi gidelim. Arkadaşlar ben babakaro, tekrardan yeni bir videoyla sizlerle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni atın, bir yorum yazın ve yorumu bir sağa kaydırın, bir hype'a basın. Yükseltin ki videolarım öne çıksın. Destekleriniz için sonsuza kadar teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün direnç oku ve sözleşme kitabı nasıl kasılır ve ne işe yarıyor arkadaşlar. Bunu size tamamen anlatırım. Son bir detaylı bir video olacak. Direnç oku ilk başında bu ne işe yarıyor ve sözleşme kitabı. İlk başında direnç okuna gidelim. Direnç oku gözletme külesi yükseltmesi için direnç oku lazım. Bu direnç okuyu ne kadar gerek var? Bunu da baya baya basbaya e, gözletme külesi yükseltmesi için direnç oku lazım. Bu direnç oku nereden geliyor arkadaşlar? Direnç oku ilk başında ben size söylüyorum. Sadece bir yerden geliyor. Direnç oku barbarları keserken gelecek arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Yani eğer ki arkadaşlar böyle burada siz barbarları kesersiniz. Buradaki böyle barbarları kesersiniz. Direnç oku geliyor size. Burada gördüğünüz gibi on beş tane direnç oku geldi. Ya buradaki mesela diğer barbarları kesersiniz artık. beş pardon buradaki mesele e, tekrardan direnç okunu falan geliyor. Yani buradaki barbarları kesersiniz. Burada bu buradan gelmemiş. Buradan da tekrardan on tane mesele daha direnç oku geldi. Bunları eğer ki barbarları kesersiniz. Yani haritada barbarları kesmesi için direnç oku geliyor arkadaşlar. Peki bu direnç oku en fazla ve en hızlı şekilde nasıl kasılır? Arkadaşlar zaten söyledim. Ya barbar, yani sadece barbar kesiyorsunuz ya da arkadaşlar dükkanda, shop'tan, V I P shop'tan, yani buradan dükkandan diğerden direnç okunu tek tek tanesi on cevherle satın alabiliyorsunuz. yirmi beş seviyeyi gözletme külesi yükseltmesi için basbayağı istiyor. Yani neredeyse altmış yetmiş bin tane daha fazla istiyor. Ama hiçbir zaman bunları satın almanızı önermem. Gerçekten en büyük yanlış. Bu oyunun en büyük yanlışı bu olacak. İnanın bana. O zaman ne yaparız arkadaşlar? Çoklu barbar kesiyoruz. Yani arkadaşlar böyle ben bir e, kıtayla mesela e, yirmi beş seviye mesela burada bir kıtayla Y S G ile ya çoklu barbar keser mesela Santuzu ile ya Aterfleet ile böyle bir barbarlarla böyle bir komutanla çoklu barbar kesersen çok rahat bir şekilde direnç okuyu elde edebiliyorsunuz. Ve rahat bir şekilde yirmi beş seviyeye yükselecek arkadaşlar. Ama bunun da en sağlam ve en sağlıklı nereden olacak? Krallığın içinde sadece günlük A P ile bence direnç okuyu kesmesi için barbar kesmesi mantıklı değil. Peki bunu ne yapacağız? K V K birde, K V K ikide, K V K üçte ya da fetih sezonunda herhangi bir şekilde fark etmez. Pre K V K var. Pre K V K'da yağmacı kesiyor. Yağmacıyı zaten herkes görüyor. Yağmacı sandığı geliyor. Bu yağmacı keserken arkadaşlar, yağmacıları keserken hem Sandık topluyorsunuz. Bu sandıklarda üç günlük hızlandırmalar, bir günlük hızlandırma, sekiz saatlik ve üç saatlik hızlandırmalar, hem ton ton cevher geliyor, hem X P kitabı geliyor, her şey geliyor. Oradan kesiyorsunuz ve oradan da tabii ki yağmacı da barbar gibi kesiyorsunuz. Buradan neyi elde ediyorsunuz? Hem direnç okuyu eğer ki yağmacı kesersiniz, hem direnç okuyu elde ediyorsunuz, hem de X P kitabı, kontan yükseltmesi için, cevher, V I P yükseltmesi için, hızlandırma, araştırmaları yükseltmesi için ya asker basması için elde ediyorsunuz. Eğer ki burada direnç oku, ben yağmacı kesmiyorum abi ya zamanım olmadı, ne yapacağız? K K'nın içine giriyorsunuz. K K'nın içinde girerken buradaki barbarlardan seviyeleri daha yüksek olacak. Ve barbarların seviyeleri mesela K K üçten sonra Fetih sezonunda bunlar kırk seviye, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk yedi ve elli bir seviyeye kadar bir barbarlar olacak. Ve orada direnç okuyu çok rahat bir şekilde kasabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden direnç okuyu pek fazla cevher basmasını hiç önermem. Çünkü burada gördüğünüz gibi ben kaç kere bunları sıfırladım direnç oku ve burada da hala on sekiz bin tane burada duruyor arkadaşlar. Yani çok rahatlık bir şekilde yirmi beş seviyeyi gözetme küresi elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Sonraki gelirsek arkadaşlarım, burada sözleşme kitabı. En önemlisi sözleşme kitabı. Sözleşme kitabı ne için yarıyor? Yani zaten hem direnç oku hem sözleşme kitabı yirmi beş seviye ya T beşi açması için yolların en önemlilerden birisi bu olacak. Ve sözleşme kitabı ile hisar yükseltiyorsunuz. Herkes kendisi hisarı yükseltmesi için odak alıyor. Yani ben T beş açacağım. Arkadaşlar kırk üç milyon olmadan T beş açamıyorsunuz. kırk iki olmadan T beş açamıyorsunuz. O yüzden lütfen sözleşme kitabıyla onun gibi yani kolay yollardan elde etmeye çalışmayın. Ve tekrardan tabii ki çok çok özür dileyerek burada eğer ki bu hediyelerden buraları açarsınız. Burada tümünü al. Mesela burada kaynak verdi şimdi. Bazen buradaki paketlerle arkadaşlar direnç oku ya sözleşme kitabı buradan mesela eğer ki paket satın alan bir krallıktasınız ya bir birliktesiniz, kesinlikle sözleşme kitabı buradan da elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da unutmayın arkadaşlarım. Bu çok çok önemli. O yüzden hem sözleşme kitabı ile hem de bunu da bir şekilde kazanabiliyorsunuz. Sözleşme kitabı nereden alabiliyorsunuz? Ben gördüğüm gibi size söyledim. Ya da dükkanda, burada dükkanda sözleşme kitabı tek tek tanesi on cevherle alabiliyorsunuz. Ve gerçekten hisarı yükseltmesi için inanılmaz bir şekilde bir cevher istiyor. Eğer ki cevherle bunları satın alabiliyorsunuz. Peki bunun bug'ı nerede ya hilesi nerede? Hilesi arkadaşlar barbar kaleleri kesmesi. Barbarları keserken, barbar kaleleri keserken. Mesela ben burada bir barbar kalesi kestim. Tamam mı? dört yüz otuz K, dört yüz otuz iki K. Eğer ki siz bunu kesmesi için istiyorsunuz. Bakın burada tüm hasarın yüzde kırk yedi kısmını verdiği için aşağıdaki komutan alt, e, katman altıncı ödülleri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bu toplam hasarın yüzde kırk yedi. Mesela burada yüzde seksen var, yüzde doksan altı var, yüzde doksan dokuz var. Bunu da ben size anlatıyorum. Bu Barbar Kalesi daha kestim ve burada yüzde elli beş toplam hasarının yüzde elli beşin kısmını verdiği için aşağıdaki katman altı ödüllerini alabiliyorsunuz. Burada dört tane sözleşme kitabı aldım ve buradan da tabii ki burada elli beş verdim ve bunlar rastgele olarak dört tane sözleşme kitabı verdi. Burada da dört tane sözleşme kitabı verdi arkadaşlar. Bir de A P verdi. Burada bir hilesi var arkadaşlar bu oyunda. Eğer ki siz gerçekten çok fazla çaba harcamak istiyorsunuz ve sözleşme kitabı çok fazla para vermek istemiyorsunuz. Yani cevher vermek istemiyorsunuz arkadaşlar. Biriniz yani kendiniz bir köşeye gidiyorsunuz. Bir K-, bir krallıkta yani ya da K V K'da bir köşeye gidiyorsunuz arkadaşlar. Bir farm hesabı da yanınıza bırakıyorsunuz. Bu farm hesabı niye yanınıza bırakıyorsunuz? Siz iki yüz on K, iki yüz K örnek veriyorum. iki yüz K ile bir dört seviye bir barbar kalesi kesiyorsunuz. Buradaki dört K ile eğer ki barbar kalesi kesersiniz arkadaşlar. Bur yani sizin iki yüz K ile ve diğer yani farm hesaplarınızla bir K, iki K, beş K, on K asker atarsınız. Sizin daha fazla askeriniz var. Ve bu ne anlama geliyor? Siz daha fazla hasar veriyorsunuz. Daha fazla hasar verdiğiniz için buradaki katman altı ödülleri buradaki kısım yüzde elli beş daha yüksek seviyeye çıkacak. Yani yüzde seksene, yüzde doksana, yüzde doksan dokuza çekecek, çıkacak ve buradaki kazandığınız sözleşme kitapları dört taneye, beş taneye yükselecek arkadaşlar. Bu sadece krallığın içindedir. Peki başka nereden daha rahat bir şekilde ve daha fazla bir şekilde kazanabiliyoruz bunu? Eğer ki K V K haritasına gidersiniz. K V K haritası artık dört seviye ve beş seviye barbar kaleleri yok arkadaşlar. Yani siz buradaki barbar kaleleri eğer ki dört seviye beş seviye görüyorsunuz. K V K'da bunları sekiz seviye, dokuz seviye, on seviye, on bir seviye ve bunları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve ne kadar da on bir seviye, on iki seviye, bir dakika bakayım. Ben bunu direkt, e, krallıkta bir şey arkadaşlar. Bir kişi sadece, e, ralliye on K gönderme şansı var mı? Bir bakalım. Tekrardan ben burada bunu yazdım ve buradaki şeyi ben Eternal Warriors'a burada birlikte paylaşırım. Bir bakalım ne olacak. Eğer ki bunu K V K ile burada K V K'dan yani bunu yapma yapmak istiyorsunuz, kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar çok rahat bir şekilde bunları kazanabiliyorsunuz. Yani, e, ka-, tabii ki K V K'da on K ile siz de iki yüz K ile sekiz seviye bir barbar kalesi kesemiyorsunuz. Orada rahat bir şekilde iki kişiyle katılabilir, üç kişiyle katılabilir. Bunun da bir sorun yok. Ama K V K'da sonuç olarak beş tane, altı tane, yedi tane bile şey sözleşme kitabı gördük ve eğer ki K V K'da siz sözleşme kitabı kasmak istiyorsunuz ya barbar kaleleri kesmek istiyorsunuz, daha fazla bir şekilde sözleşme kitabı elde ediyorsunuz. Bu oldukça size sağlıklı geliyor arkadaşlar ve bunun nedeniyle daha fazla X P kitabı elde etmesidir arkadaşlar. Yoksa başka herhangi bir nedeni yok. Sözleşme kitabı e, ya zaten söylediğim gibi direnç okuları Pre-K V K'dan bir A P ile rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ha, Pre-K V K'dan hariç ben her gün size barbar kaleleri kesmesini size öneririm. Barbar kaleleri kesmesi için birlik hediye seviyeli buradaki kristal hazinesi de birliğe yardım edersiniz. Birlik, e, kristal hazinesi patlatacak ve burada daha fazla hızlandırma sözleşme kitabı direnç okuyla buradan bu sandıkta çıkacak. Tabii ki paketlerde de sözleşme kitabı çıkacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ve barbar kaleleri eğer ki daha yüksek seviyeye basarsınız rahat bir şekilde bunu da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben herkese bir kat e, kendimi katkıdan bulunuyorum arkadaşlar. Kral, K V K'da krallıkta yani e, ay burada da yanlış yaptı. iki yüz on altı K bastı da yapacak bir şey yok artık. Ama eğer ki direnç okuyla direnç okuyu ve sözleşme kitabı ben kasmak istiyorsam sadece sözleşme kitabı için barbar kaleleri açıyorum. Yani K V K'nın dışında krallıkta ben barbar kesmeyeceğim arkadaşlar. Direkt sadece barbar kaleleri kesiyorum. Barbar kaleleri benim için daha fazla X P kitabı, eylem puanı bu barbar kaleler. Yani benim için daha fazla gördüğünüz gibi cevher, anahtar, sözleşme kitabı, X P kitabı ve kaynak verecek. O yüzden barbar kaleler K V K'nın içinde de ya K V K'nın dışında burada böyle krallıkta kesebiliyorsunuz. Pre-K V K'ya geçtim. Pre-K V K'ya geçtiğim için sözleşme kitabı, e, direnç okuyu kasması için ben direkt yağmacı kesiyorum. Yağmacıdan hem cevher hem hızlandırma hem direnç oku elde ediyorum. Rahat bir şekilde hesabımı en az cevher harca, harcadıktan sonra yani en az cevheri harca, harcamaktan rahat bir şekilde bunları kasıyorum arkadaşlar. Ve bu bana gerçekten bir destek sağlanıyor arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Çünkü bunlar oldukça önemli şeyler arkadaşlar. Eğer ki ben böyle bir şey kasmak istiyorsam kesinlikle bu, bu yolları dikkat etmem lazım. Ne kadar söylediğim gibi K V K'nın dışındasınız, yani krallıktasınız, bir köşeye ışınlanabiliyorsunuz. Bir tane on K, beş K farm hesabınızdan katılacaksınız arkadaşlar. Diğeriyle tabii ki ana hesaplar rally açıyorsunuz. Rahat bir şekilde bunları kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu gerçekten oldukça size sağlam bir şeyler kazandırıyor arkadaşlar. Bunları unutmayın. Yani böyle kolay kolay değil. Bunlara baya baya zaman harcadık. Baya baya baktık ve bunları şimdi rahat rahat bir şekilde size söylüyoruz. Yoksa böyle kolay bir şey değil yani bunlar. Bu, bu yüzden bunları hiçbir şekilde unutmayın arkadaşlar ve bunları takibe alın kesinlikle. O yüzden daha fazla sizin başınızı ağartmadan bir beğeni sizden bekliyorum arkadaşlar. Bir yorumda yazın ne kadar bu konu, bu tarz şeyleri takip ediyorsunuz ve ne kadar hızlı bir şekilde şey hisarınız ve gözetme kulenizi yükseltiyorsunuz. Şu an sizin gözetme kulesi hisarınız kaç seviyede bilmiyorum ama yorumlarda yazarsınız. Ben de size daha güzel bir şekilde taktikler veriyorum. Arkadaşlar bu video da buradan bitti. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka bir video için görüşmek üzere. Hoşça kalın.